Kaç lira aldın?
yüz kırk dört bin dört yüz.
Buyur.
Hayırlı günler.
Sağ ol.
Buyurun.
Şu sallanan listeler ne kadar?
Hangisi abla bakalım?
Şu tuğralı var ya. Çeyrek ya da tuğralı.
yirmi iki eğer.
Kalın.
Yaşar.
Hı hı.
Şunlar soruyorsun.
Hı hı.
Hangisi?
Şu kenarı şey olanlar. Şu mesela bu çeyrek herhalde değil mi?
O çeyrek. Şu mu?
Tuğralı hangisi? Şu mu? Yok, yok, olmadı. Top.
Müşteri gibi geliyor. İki tane bilezik alıyor, tarttırıyor. Bilezikleri koluna takıyor. Ondan sonra iki tane de çeyrek ver diyor. Çeyreğin parasını verdikten sonra bileziklerden vazgeçtim diyor. Sahte bileziği çıkartıp veriyor yerine. Ye, gerçekler kolunda kalıyor. Ondan sonra çocuk eline alıp da bu bilezikler sahte deyince kaçmaya kalktı. Yakaladık. Hepsi o. Bu kaçınca.
De- değeri ne kadardı?
üç yüz bin lira değerinde iki bilezik. Şikayetçiyiz tabii, polisler teslim ettik.